İtalya'nın kuzeyinde üç bin metreye yakın yükseklikte sessizce uzanan Presena Buzulu, yüzyıllardır dağcıların ve doğa tutkunlarının dikkatini çeken bir yerdi. Ancak burası sadece doğal güzellikleriyle değil, zamanın bile unuttuğu bir savaşın sessiz tanığı olarak da büyük önem taşıyor. Birinci Dünya Savaşı sırasında bu dağlar, insanlık tarihinin en zorlu cephelerinden biri olan Beyaz Savaş'a sahne oldu. Yüzlerce asker silah çatışmasında değil, buzun, karın ve soğuğun acımasız kucağında can verdi. Ve bazıları bugüne kadar hiç bulunamadı. Ta ki buzullar erimeye başlayana kadar. Bu belgeselde eriyen Presena buzulunun içinden çıkan cesetlerin ardındaki hikayeleri, bilimsel araştırmaları ve tarihi gerçekleri birlikte inceleyeceğiz. Çünkü bu sadece bir savaşın değil, insanlığın unuttuğu hafızaların yeniden uyanışıdır. Beyaz Savaş, bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında İtalya ile Avusturya Macaristan İmparatorluğu arasında geçen yüksek irtifa savaşlarını ifade eder. Bu savaş, adı gibi karlar içinde, Alplerin tepesinde son derece zorlu koşullarda gerçekleşti. Savaş alanı klasik cephelerden çok farklıydı. Rakım iki bin beş yüz ila üç bin yedi yüz metre arasındaydı. Hava sıcaklığı eksi otuz dereceye kadar düşüyordu. Kar fırtınaları ve çığlar her an ölüm getirebilirdi. Siperler dağların içine oyulmuştu. Barınaklar buzdan yapılmıştı. Bu şartlar altında savaşan askerlerin üçte biri silahla değil, doğa koşulları nedeniyle hayatını kaybetti. İtalyan Alpleri, özellikle Adamello, Presanella ve Ortler bölgeleri, Beyaz Savaş'ın en sert çatışmalarına tanıklık etti. Cepheye sevk edilen birçok asker dağlara yabancıydı. Donarak ölmek, çığ altında kalmak ya da oksijensizlikten bayılmak sıradan olaylardı. Buradaki ölüm sessizdi. Patlayan top seslerinden değil, yavaşça donan nefeslerden oluşuyordu. PresenaBuzulu, Trentino Alto Adige bölgesinde yer alan ve Tonale geçidinin yakınında bulunan bir buzul alanıdır. Burası, Birinci Dünya Savaşı sırasında İtalyan ve Avusturya birliklerinin karşı karşıya geldiği stratejik bir noktadaydı. bin dokuz yüz on sekize gelindiğinde bu alanda yüzlerce asker ya öldürülmüş ya da kaybolmuştu. Ancak birçoğu gömülemeden buzun altında kaldı. Zamanla buzullar onları sardı, örttü, mühürledi. Aradan geçen yıllar boyunca bu cesetler yerlerinden hiç kıpırdamadı. Presena bir anlamda doğal bir mezarlığa dönüştü. Savaş bittikten sonra bile bölgeye kimse kolay kolay ulaşamıyordu. Buzullar her şeyi sakladı ve yirmi birinci yüzyıla kadar hiç kimse onların orada olduğunu hatırlamadı. Fakat gezegen ısındıkça buzlar çözülmeye başladı. iki bin on iki yazında Presena buzulunda yürüyüş yapan iki dağcı, buz yüzeyinde insan eline benzer bir şekil fark etti. Yetkililer çağrıldı ve kısa sürede iki genç Avusturya askerinin cesedi gün yüzüne çıkarıldı. Cesetler mükemmel korunmuştu. Üniformaları, kemerleri ve botları hala üzerlerindeydi. Ceplerinde mektuplar ve kişisel eşyalar vardı. Yüz ifadeleri hala ayırt edilebiliyordu.
Birinin çoraplarında kaşık sakladığı görüldü. Savaşta çatal kaşık taşımak lükstü. Bu cesetlerin yaklaşık bin dokuz yüz on sekiz yılında, muhtemelen Mayıs ayında bir çatışma ya da çığ sonucu donarak öldükleri tahmin ediliyor. O günden beri ilk kez gün yüzüne çıktılar. Cesetlerin bilimsel analizleri için Trento'daki arkeologlar ve adli antropologlar devreye girdi. D N A örnekleri alındı. Kalıntılar askeri arşivlerdeki kayıtlarla karşılaştırıldı. Ailelerine ulaşılan askerler yüz yıl sonra resmi törenle gömüldü.
Presena'da bulunan askerler yalnızca birer ceset değildi. Onlar Birinci Dünya Savaşı tarihine dair çok önemli kanıtları da beraberinde taşıyordu. Üzerlerinden çıkanlar el yazısı mektuplar, tütün torbaları, çakmaklar, düğmeler, küçük bir haç, dini dua kağıtları, savaş haritası kalıntıları. Tüm bu belgeler dönemin askeri yaşamı hakkında doğrudan bilgi sunuyordu. Hatta mektuplardan birinde şu satırlar vardı. Anneme söyleyin, ellerim çok üşüyor ama yakında eve döneceğim. Bu kalıntılar Trento'daki Savaş Tarihi Müzesi'nde sergilenmeye başladı. Her biri savaşın ne kadar bireysel ve insani bir deneyim olduğunu hatırlatıyor.
Presena'daki iki bin on iki bulgusu ilk değildi. iki bin dört, iki bin on beş, iki bin on yedi ve son olarak iki bin yirmi üç yılında farklı buzullarda da benzer şekilde donmuş cesetler ve savaş malzemeleri bulundu. Buzlar eridikçe yeni cesetler, donmuş savaş ekipmanları, mühimmat kasaları, belgeler, bayraklar ve haritalar ortaya çıkmaya başladı. Küresel ısınma farkında olmadan savaşın gizli kalmış yüzünü ortaya çıkarıyor. Ancak bilim insanları uyarıyor. Bu hızla devam ederse sadece tarih değil, çevresel ve biyolojik riskler de ortaya çıkabilir. Örneğin donmuş cesetlerde korunan bakteriler ya da kimyasal maddeler günümüz doğasını tehdit edebilir. Bugün bir dağcı Presena'da yürürken altında kimin yattığını bilmiyor olabilir. Belki de yüz yıl önce donmuş bir askerin gözlerinin üstünde duruyordur. Ama o asker orada. Hala orada. Presena buzunun altında yatanlar sadece savaşın değil, insanlık tarihinin de birer sessiz tanığıdır. Kendilerini anlatamayan bu gençler yıllar sonra yeniden duyulmaya başladılar. Onların hikayesi artık buzun içinde değil, hafızamızda yaşıyor. PresenaBuzulu bize bir şey gösterdi. Tarih sadece kitaplarda değil, bazen toprağın altında, bazen de buzun içinde gizlidir. Bir gün mutlaka ortaya çıkar. Donmuş zaman çözülür ve sessizce konuşur. Ben hala buradayım.